Antalya Demirkapı'dan Beyşehir'e doğru yola revan olduk. Güzel ormanlarımız, toroslarımız. Kaptanımız Adem Bey. Yeşillikle örülmüş dağlarımız. Havalanı gibi yollarımız. Allah razı olsun mühendislerimizden, işçilerimizden ve yöneticilerimizden. 1 Nisan 2024. Erebucak Beyşehir Konya yoluna doğru devam ediyoruz.
Bu İbradı'nın içinden çok güzel bir şey akıyormuş.
İbradı Aksedi'den geçeceğiz biraz sonra. Evet Adem Bey, anlayamadım.
İbradı'da kanal var. Böyle içinde doğal alabalıklar olan bir kanal.
Evet, onu görecek miyiz şimdi?
Yok. Jandarma sürekli olarak şey yapıyormuş, engelliyormuş vatandaşları da.
Ha. Altınbaşak Mağarası, düğmeli evler varmış sağ tarafta. Tarihi yerler galiba. Yolculuğumuzu burada, güzel yolculuğumuzun videosunu burada kesiyoruz. Sevgili YouTube izleyicilerimiz diyelim, güzel ülkemizin güzel insanlarına selamlar.